Ve merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Faction Star'da birini takip edeceğim ve onun yaptığı kombini yapacağım. Şu anda her yerde sesi kapatmaya çalıştım çünkü sesim biraz kötü geliyor. O yüzden bağırarak konuşuyorum. Aslında ben bağırarak konuşuyorum ama şu anda dışarıda olduğum için çok bağıramayacağım ve o yüzden oyunun sesini kapattım. O zaman geçelim hemen. Şöyle hemen bir dakika. Ayıcığımız gitsin be. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Nasıl ama? Ha? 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 Sıfır. Geldik arkadaşlar. Geliyoruz yani. Daha gelmedik. İnşallah takip edebilirim arkadaşlar. Bakayım. Şunu takip edeceğim arkadaşlar. Abicim gitmez misin ya? Arkadaşlar durmuyor yerinde. Ha şurada. Arkadaşlar dans ediyor ama. Arkadaşlar yanlış dansı seçtim. Arkadaşlar dans ediyoruz. Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyor bu. Hangi dans bu? Arkadaşlar ya nasıl iş bu ama? Ya insan bir giyinir ya. Çıkıyorum arkadaşlar. Başka kişiyi seçeceğim. Bu arada arkadaşlar niye bugün e, şey video iki tane video attım biliyor musunuz? Çünkü dün bir video çekmeye çalıştım. Arkadaşlar bir buçuk saattir yanlışlıkla videoyu bir saatlik video çektim. Ve video silindi yanlışlıkla. O yüzden gece de olmuştu, uyku vaktim gelmişti. O yüzden yapamadım. Arkadaşlar şu kızı seçiyorum. Ne oluyor? Arkadaşlar biri bana kalp atıyor. Arkadaşlar ne oldu? Kreatör falan mı oldum? Hangi kızdı? Bekleyin. Kız. Buydu herhalde. Arkadaşlar.
Arkadaşlar gidiyor. <laughs> Kaçma. <laughs> Kızdı arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyor. Köpek diyor arkadaşlar bana. Video oyunu dedim. Bakalım nasıl tepki verecek. Hiçbir şey yapmadı daha. Arkadaşlar görüyorsunuz, yorumlara yazın. Benim fark etmediğim bir şey varsa. Arkadaşlar giymiş. Giymiş arkadaşlar. Tamam oradan. Ben de giydim. Koşuyor oraya. E, e. Evet seçti arkadaşlar. Ha, bu rengi boyadı. <laughs> Arkadaşlar aynı olduk vallahi. Ay, İnşallah e, en sonunda bir şey takmamıştır. Bence takmamıştır. Arkadaşlar bu güzel olmuş bu arada. Bunu beğendim. Tatlı olmuş. Hadi ya ben geleyim artık. Yok arkadaşlar, bizim seçtiğimiz kişinin adı Manifest'ti. Bu değil yani. Bu biraz kötü olmuş. Arkadaşlar sıra bende. Çok iyiyiz ya, çok iyiyiz.
Video oyun dedik. Bakalım e, biz mi kazanacağız? <laughs> Arkadaşlar ben arkada kaldım. <laughs> Ağlıyor arkadaşlar. Lan ben hala oradayım. Bakalım kaçıncı olmuşuz. Hadi ama artık ya. Ee, e, ikimiz de aynı puanı almışız. Yani kazanamadık. Bir şey olmaz. Arkadaşlar inşallah bu sefer sesim gelir. Çünkü kaç saat uğraşıyorum şu videoları çekip şey yapmak için. O yüzden bir like'ınızı alırım. Abone istemiyorum. Abone de olabilirsiniz ama like istiyorum sadece. Arkadaşlar başlayacağız şimdi. Kimi seçelim? Bu kişiyi seçtim ama bu e, yüksek seviyede. Bunu seçelim bakalım. Anlayacak mı? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar nereye gitti? Buydu değil mi? Evet arkadaşlar buydu. Arkadaşlar yanlışlıkla ayakkabıya girdik. Tıkladı arkadaşlar. Biz de tıkladık. Gidiyor arkadaşlar. Hoplaya hoplaya gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda sorguluyor herhalde. Evet bir şey diyecek. Kızacak mı? Ben hemen şurada kızma şeyini hazırlayayım. Bunu yaptı. Hiçbir şey demiyor arkadaşlar. Böyle havadan da baktığımızda hiçbir şey demiyor. Profilimi beğenmiş. Hangi ara? Abi ne yapıyorsun sen? Ne oldu? Çok mu beğendin?
Arkadaşlar ya, tenimizi düzeltseydik bir. Hangisi ki arkadaşlar o? Ben de böyle dans ediyorum. Hatta en güzel dansımı yapayım mı? Bir dakika, bunu çok sevdim. Tabii onda bu danstan yoktur çünkü daha üçüncü seviye ve yani sıfır yer çekim güncellemesinde olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlar inşallah kreatör oluruz. Lütfen. Admin. İnşallah bu videoyu izliyorsundur. Beni kreatör yap. Lütfen. Lütfen. Arkadaşlar güzel olmuş. Arkadaşlar bizim kızlar gelmedi. Belki ilk önce ben de gelebilirim. Arkadaşlar siz P K X'de oynuyor musunuz? Hı? Oynayanlar bekleyin, ben size şeyimi göstereceğim. Beni arkadaşlık ekleyip benimle birlikte oynayabilirsiniz. Ama şu bir bitsin. Arkadaşlar ilk ben geldim. Video oyunu diyelim bari. Video oyunu, video oyunu, video oyunu. Arkadaşlar ben yine arkada kaldım ya. Arkadaşlar sizin P K X D hesabınız varsa e, oyunun koyduğu adları değiştirdiniz mi? Hı? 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 <laughs> Arkadaşlar inşallah ama inşallah sesim geliyordur ya. Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar biz kazanmışız. Biz kazanmışız. Acaba video oyunu dediğim için mi? Video oyunu, video oyunu, video oyunu. Çıkalım. Arkadaşlar bug oldu. Arkadaşlar çıkamıyorum. Arkadaşlar ya of. Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktım.
Arkadaşlar kesiyorum burayı. Bir dakika. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu arada arkadaşlar ev benim değil. Bu ev eski ayıcık güncellemesinden kalmıştı. Ben de çok güzel olduğu için burada kapanış yapmak istedim. O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yarın bir video daha geliyor. O zaman iyi günler. <laughs> Bye bye.